Sevgili dostlar, hepiniz Serbest Atölyem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, ince ve hassas işlerle uğraşıyoruz. 805 yapıştırıcı, cımbız ve büyüteç kullandık. Görmüş olduğunuz bu telefon santralinin kırık olan avizesini, bu tırnakları kırılmış olan avizeyi yapıştırdık. Ve yine buradaki siviç arızalı, tutukluk yapıyor ara ara. Bunun sebebini araştıracağız. Bismillah diyelim inşallah. Başlayalım sökmeye. Bu arada telefonla iletişimin en önemli kısmını oluşturan bu santraller hakkında böyle kısa da olsa bilgiler verelim sizlere. İlk üretildiklerinde manuel olarak elle çalışmaktaydı. Alo Ankara, çık aradan. Hatırladınız değil mi? Eski Türk filmlerinde geçen bu ifadeyi. Hani jaklı, böyle bir sürü kablonun olduğu telefon santrallerini. Arama yapmak isteyen kişi önce operatöre bağlanıyor ve aramak istediği numarayı söylüyordu. Operatör de arayan kişiyle aranan kişi arasında bağlantıyı elle gerçekleştiriyordu. Bu ilk manuel santrallerin yerine günümüzde hat yönlendirmesini kendi gerçekleştiren otomatik telefon santralleri kullanılmakta. Telefon santrali birden fazla telefonun birbirini aramasını sağlayan, özelliğine göre ses, görüntü ve mesaj iletişimi için aracılık eden ve genellikle iş ortamlarında şirket içi iletişimin sağlanmasında kullanılan çok hatlı telefon sistemidir. Şirket bünyesinde santrale bağlı telefonlar aralarında dahili numaralarla ücretsiz iletişim sağlayabildikleri gibi dış hatlarla kolaylıkla görüşme yapabilmektedirler. Yaygın olarak kullanılan telefon santralleri isteğe göre programlanmış mikro işlemciler tarafından yönetilmektedir. Arkadaşlar, sivici söktük. Burada görüyor biliyor musunuz bilmiyorum ama şurada daha net görülüyor. Yay, diğer kısımda yay yok. Kırılmış oradaki ince plastik kısım. Şimdi bu sivici piyasada bulup yedek parçasını bulup değiştirebilirdik belki ama araştırdım internette. Biraz zor. Biz de bir sökelim dedik, bakalım yapabileceğiz mi? Görüyorsunuz içerisinde yay yerinden çıkmış ve iki tane kontak var. Bir tanesi iş görmüyor. Bunu hızlı yapışkan ile o kırılan tırnak kısmını yapıştırıp yayı tekrar yerine oturtup kontağı yerine oturtturabilirsek parçayı kurtaracağız. Bu işlem için cımbız, büyüteç kullandık. Yine 805 güçlü hızlı yapıştırıcımız var. Bunu kullandık.
Yapıştırma işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Kontağı yerine oturtturduk. Şimdi lehimlerini yapıyoruz. Sökmüş olduğumuz kabloları tekrar yerine lehimleyip montajını yapacağız. Daha sonrasında da test aşaması var. Bu kısımda vidanın oturduğu kısmın kırık olduğunu fark ettik. Bunu da sıcak silikon yardımıyla yapıştırdık. Söktüğümüz gibi topluyoruz santrali. Arkadaşlar, iş yerimizde kullanılan bir santral bu, telefon santrali. Santralde duran arkadaşımız bunun bu şekilde bir arızasının olduğunu söyleyince ben içerisinde geçenlerde de değiştirdiğimiz böyle küçük switchler var. Elektronik devre üzerindeki switchler. O tarz bir switch olabileceğini tahmin ettim. Hani dedim en kötü ihtimal sökeriz. Öyle bir switch varsa, arızalıysa değiştiririz diye düşünmüştüm ama söktüğümüzde gördüm ki kendi orijinal farklı bir orada switch bulunmakta. Bunu da yedek parça olarak araştırdım biraz, bulamadım. Bulsak da yine çok maliyetli şeyler bunlar. Yapması da zor. Biraz riskli. Yani yaparken masada da kalabilirdi. Egz olabilirdi yani. Ama elhamdülillah güzel oldu. Tamirini de yaptık. İnşallah çalıştığını da size göstereceğim videomuzun sonunda. Şimdi avizemizin bu kırık olan kısmı, tırnakları görüyorsunuz burada. Buralara tekrar tırnak yapma şansımız yok. Açılıp kapanan bir şey değil. Onun için bu kısmı yine hızlı yapışkan yardımıyla yapıştıracağız.
Daha önceden kırık olduğu için bantla yapıştırmışlar. Bant izleri var burada. Bunu kolonya yardımıyla sildik, temizledik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah faydalı olmuştur sizlere. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.